Kusura bakmayın, biraz gaza geldim. Selamlar, ben Schibz. The Precinct oynuyoruz. Çok tatlış, böyle üçüncü şahıs kamerasından polisiye macera bir oyun. Hafif simülasyon öğeleri de var. Gidip ceza yazma falan da var. Sürekli silahlı çatışmalara girmiyoruz. Fakat aksiyon dolu, bana göre eğlenceli bir oyun döngüsü var. Schedule One'ın aslında perdenin öbür tarafındaki versiyonu gibiyiz. Şöyle yeni oyuna başlayalım beraber. Oyun yeni çıktı arkadaşlar. İki gün oluyor. Ben de bunu aslında bayağıdır önce trailerını görmüştüm. Çok ilgimi çekmişti fakat trailer'da gösterdikleri gibi yapıp yapamayacakları konusunda bir soru işareti vardı kafamda. İlk izlenim olarak yapabildiklerini söylemem gerekiyor. Çok az tabii oyun ayarlarını yapmak ve tutorial bölümünü alışmak am- amacıyla giriş yaptım. Fakat çok ilerlemedim. Beraber ilerleyeceğiz bundan sonra. Şehri Averno City'deyiz. Şöyle uzaktan gördüğümüz kadarıyla grafik ve tasarım konusunda gayet başarılı olduğunu görüyoruz.
Welcome to Averno City. It may look peaceful from here, but trust me, it's rotten.
Bu arada hikayelerini geçeceğim. Hikaye anlatım tarzı güzel değil.
And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown.
Mesela gördüğünüz gibi aşırı böyle büyük karakterler böyle işte biri öne çıkıyor o konuşuyor, biri öne çıkıyor o konuşuyor. Zaten diyaloglar falan da böyle çok ilgi çekici değil açıkçası. Ben daha çok oynanış döngüsü alakadar ediyor. Hikaye olarak çok ağır bir oyun olduğunu da zannetmiyorum.
Let's see what Averno City has in store for us today.
Bu arada sesleri birazcık azaltmak istiyorum. Sanki YouTube'da biraz rahatsız edecek gibi geldi. Şöyle diyalog seslerini azaltalım biraz. Duyabileceğimiz kadar olsun. Bu arada hard'ta oynamak istiyorum. Yani biraz daha böyle dikkatli oyna oynayabilirsek çok daha iyi olur. Şu anda bizi karakoldan dışarı çıkartıyorlar. İlk devriyemize gideceğiz aslında.
Welcome to the A C P D, kid. Time for our first... Oh, and, uh...
İlk aslında ortağımız, partnerimiz Kelly. Kelly bizden tecrübeli, çok daha yaşlı, artık emekliye gelmiş bir polis memuru. Karizmatik gördüğünüz gibi. Aslında bütün karakterlerin belli bir karizması var. Bizim karakterimiz dahil. Babamız ölmeden önce bu karakolun efsanelerinden.
I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but
Diyalog sesleri hala yüksek geldi bana. Kusura bakmayın, bir tık daha azaltıyorum. Kendim oynarken bu kadar yüksek gelmemişti. Fakat kendi sesimi bastırsın istemiyorum.
for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on your first day.
Eminim, ha bu arada akademiden yüksek dereceyle birinci olduğumuzu falan söylüyor.
Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there.
Abi bir konuşma ya, bir ben konuşayım ya. Vallahi komple kısacağım seni bak. Ee, şu anda Çin mahallesinde bir hot dog standına götürüyor beni. Yani oraya gidelim dedi.
Bayağı bir polis devriyeleri var bu arada, görüyorsunuz meslektaşlarımız. O kadar sü- uzun süre suçlu olarak oynadım ki şu anda garip geliyor polis olmak. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Önce suçlu olup suçlu gibi düşünmek lazım muhtemelen. Bütün gizli ticaret noktalarını bulacağız arkadaşlar.
Good job, rookie. Time for some chow.
Klavye mouse'u bu arada araç sürmek de biraz zordu. İnce ayar yaptım düzeltmek için.
Ah, tube steak.
Aşırı böyle keskin dönüyordu, öyle söyleyeyim.
Breakfast of champions. How'd you take your...
Şu anda hot dog'umuzu yerken bir çağrı geliyor.
Central to all units, bank robbery in progress. Mercer A C B Bank on Mercer Street, shots fired.
Merkezdeki bütün birimlere. Banka soygunu oluyor şu anda ve silahlı bir silah sesleri gelmiş.
Ah, Christ on a crutch. Another beautiful moment ruined. Oh, well. That's what they're paying us for, right?
Tabii Kelly yaşlı bir polis memuru olarak yemeğe bölündüğü
Central, this is Unit eighty-four, responding code three.
ten four eighty-four, be advised, suspects are heavily armed.
için yakınıyor. kırk beş kırk merkez.
Approach with caution.
Hemen müdahale ediyoruz diyor.
Okay, kid. You wanted the real deal? This is it.
Merkezden de bize şöyle bir uyarı geldi. Dikkatli olun. Şüpheliler ağır silahlı. Bu arada tutorial bölümünü kapattım. Bu arada sirenlerimizi de açalım. Göreve intikal etmemiz gerekiyor şu anda bir dakika içerisinde. kırk beş saniyemiz kadar kaldı. Banka zaten çok yakında. Şöyle gördüğünüz gibi araçlar fermuar sistemi açılıyorlar. Yine de dikkatli sürüş yapacağız çoğunlukla. Pardon.
Now remember, they get one warning.
Evet, şu anda Kelly bizi uyarıyor.
If they don't throw them down, we take them down.
Bir tane uyarı hakları var diyor.
Get ready. Police! Freeze! Drop your weapons!
Evet, şu anda uyarı geldikten sonra ateş yedik.
Hold on. Doesn't look like they're gonna give us a choice.
Bu arada çok ağır ateş altındayız.
Light them up! Shots fired!
Silahlı çatışmaya girdik. Şu anda aracın arkasını iyi kullanmamız gerekiyor. Atışlara açık olamayız.
Suspect is down.
Evet.
She's shooting!
Bunların ağır silahları var. Bizde bir revolver var. Sağ altta görebileceğiniz üzere. Altı mermisi var. Fazla arka arkaya da sıkamıyoruz. Şöyle hemen bir şarjör değiştireyim.
eighty-four Adam, we have backup in your vicinity. What do you need?
Suspect down. Take him down!
Arka arkaya güzel killer aldık mermimiz azalırken. Evet, bir, bir kurşundaydık ama ya oyun birebir simülasyon tarzı değil. Canımız doluyor bu arada.
This is Bree Bookman in the A C T V Eye in the Sky, the number one news chopper in Averno City.
Orası birazcık zaten oynanış kolaylaştırıyor. O yüzden hard mod oynadım. Biraz daha kolay gelirse very hard'a geçeriz.
We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery.
Şu anda
It's
kameradan gördük. İşte bir minibüs kaçıyor. Onu gösteriyordu. Yine buraları geçiyorum. Ara sahnelerde çok takılmayacağım. Daha çok kendi oynanışımıza bakacağız. Abi herif manyak çıktı. Bu arada çok suç, bazı suçlar çok manyak kullanıyor.
suspect vehicle last spotted on Fenwick Intersection four.
İlk aracımız bu arada kötü. Yeni araç çıkana kadar muhtemelen. Abi dönüşe bakar mısın? Bizim <laughs> bizim araç şeyden döndü, öbür mahalleden döndü. Herif tık diye dönüverdi.
We need to end this.
Şu anda bir yardım çağıracağım.
Open fire!
Need backup at my location.
Cruiser desteği çağırdım.
Copy.
Karşı ateş açmamız gerekiyor. Biz aracı sürerken ateş ediyoruz bir yandan.
Suspect vehicle identified on Fenwick Intersection five.
Birazcık G T A vibe'ı var dediğim gibi oyunda.
Take her down!
Evet. Bu arada hemen bir telsiz anonsu geçelim. Abi durun bir dakika siz de. Durun ya. Şöyle bir güvenceye alalım çevreyi.
eighty-four to Central. We got a ten fifteen. Pursuit has been terminated.
Copy that, eighty-four.
Tamam, buradan sonra ben alırım.
All units stand down.
Teşekkürler.
I repeat, stand down.
Kelepçede de. Abi
Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day.
ışıklar çok güzel bu arada ya. Bu arada bizi Kelly te- tebrik ediyor. Şu anda suçlu yakalandığı için sadece onu götüreceğiz merkeze.
Just relax, will you? The suspects need to go in the vehicle.
Araca bindirmen gerekiyor diyor. Birazcık aracımız hasar aldı ama bu oyunda o da çok önemli değil. Dediğim gibi bir, biraz arcade tarafı var. yüzde yüz simülasyon değil. Abi ışıklar, parlamalar çok güzel ya oyunda. Bayağı hoşuma gitti. Şu sireni artık kapatabiliriz. Abi ben bunu yakalarım ya. Ben bunu yakalarım. Bunda bir şüpheli durum var. Çok hızlı girdi oraya. Evet, şu anda anons geçiyorum. Bu arada <laughs> yayı ezecektik. Yayadan müthiş bir refleks geldi. Ben bunu yakalarım abi. İşimi gücümü bıraktım bak. Abi çevreye çok zarar verdik bu arada. Değecek mi yakalamamıza? Ya şuna bakar mısınız? Nereden gidiyor ya? Aa, Allah kafa kafaya.
Hey, you!
She's crashed!
Kaçmaya çalışıyor hala.
You got this, partner.
Of, yere serdim.
You have the right to remain silent.
Sessiz kalma hakkına sahipsin. Şöyle silahımızı koyalım önce bir. Şu anda ha şu anda alamıyoruz ya. Boşuna <laughs> boşuna kovaladık. Tutorial görevi olduğu için aslında herhalde o yüzden alamadık. <clears throat> Ya şu düşer bizi direkt serbest bıraksalar ya. Bırakın görevimizi yapalım. Yalnız bu, bu kadında hakikaten bir şey vardı ya. Ya uyuşturucu etkisi altında. Bu arada burada da büyük bir trafik kazası olmuş. Bunlara da gelip ceza yazabiliyorsunuz. Abi biraz açılabilir misiniz? Biraz açılın. Geçeyim. Ha.
Yani oyunun tabii belli başlı yapay zeka problemleri var. Orası normal fakat oyun dediğim gibi zevkli ya. Bu arada banka burada hala güvenlik altına almaya çalışıyorlar. İçeride şüpheli var mı emin değilim ama hala polis araçları ve bankanın sireni çalıyor. Şu artık sirenimizi kapatalım. Merkeze doğru geldik. A C P D. Bizim merkezin ismi. Böyle çekelim aracımızı. Yani <laughs> yanlış lota çektik. Evet. Araç istediğim gibi tam kontrollerine alışamadım. Çok keskin dönüyordu. Şu anda da birazcık ağır dönüyor. Olsun, alışırız ama. Şimdi suçluyu ne tarafa bindirdik? Bu tarafa bindirdiğimiz taraftan indireceğiz şimdi. İn bakalım.
Quit struggling.
Heh. Böyle yanı, yanımızda geliyor artık. Böyle bağladığımız zaman onu. Aslında tutuyormuşuz gibi ama animasyonları tam olmamış. Neyse, önemli değil. Daha sonra masaya getirip işlem yapıyoruz. Haklarını okuduk mu? Evet. İşte suçlamaları, e, ölümcül bir silahla saldırı, e, aggravated burglary, işte ne derler buna? Planlı soygun diyebiliriz. Üç tane daha önemli şeyi var, suçlaması var. Bu şekilde kendi imzamızı atıyoruz ve teslim ediyoruz. Suçları yakaladıktan sonra buradaki sisteme göre
Come on, Cordell. There's someone I want you to meet.
ilk suçlamaları biz yapıyoruz arkadaşlar. Yani delilleri vesaire topladıktan sonra şöyle görevleri hızlı hızlı yapıyorum.
Mean Gene. What's today's major
Yani diyaloglara geçiyorum. Gerçekten çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bakarım bir şey kaybe- <laughs> kaybedecek miyiz bunların sonucunda, kaybetmeyecek miyiz görürüz. Daha sonra günü bitirmek için masamıza geliyoruz. İşte böyle eve gitme gibi falan filan böyle ayrıntı yok oyunda. Yani artık o kadar özlemişiz ki bütün oyunlara böyle çok derinlemesine ayrıntı koyuyorlar. İşte evine git uyu falan filan, yani gerek yok. Abi işte polisiye oyun. Yani gireceksin buna böyle yarım saat takılacaksın, çıkacaksın. Çok tatlı. Grafikler çok güzel. Oynanış böyle tatlı.
Morning, Cordell. Tidy work yesterday. Keep
Ya her oyunu üç yüz dört yüz saat oynamak zorunda değiliz.
Check your handbook for the violations to look out for.
Artık oyun yapımcılarının bu şekilde oyunlar çıkarması çok hoşuma gidiyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi burada mesela suçlar için buradan ayrıntılı bir inceleme yapabiliyoruz. Çünkü suçları doğru tutuklamamız lazım. Gücümüzü orantılı kullanmamız lazım.
Uh, guess we better earn our paychecks.
Şu anda çıkacağız ve dünkü silahlı çatışmadan sonra polisliğin temel vazifelerinden <laughs> birisi olan trafik cezası yazacağız.
Let's go find some parking violations.
Özellikle park cezası. İlk günümüz böyle arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın.
There are six different parking violations to look for.
İşte bize park cezalarını öğretiyor.
Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing, or on the sidewalk.
Şöyle yavaş yavaş yürüyelim bakalım. Şu anda bize park cezalarının türlerini anlatıyor.
Oh, and of course, parking in the no parking zone.
altı adet park cezası şekli var.
Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket.
Mesela öncesi bir tanesi. Şimdi ben şurada gördüm. Siz görmemiş olabilirsiniz.
You can't take it back.
Evet. Burada yangın musluğunun önüne park etmiş.
Ah, here's one. Can you see what parking violation this bozo is committing?
Biz de suçu seçtikten sonra cezamızı yazıp camına koyuyoruz cezayı.
Come on, let's check some parking meters.
Bugün insanların gününü mahvetmeye geldik.
People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, zero minutes remaining means it has expired. It's worth checking the meters at bays that are in use.
Şimdi Amerika'da şöyle bir sistem var.
There's a lot of people who don't like to pay their dues these days.
Parayı attığınız zaman belli bir zaman sayıcı geriye doğru saymaya başlıyor. Bu zaman sayıcı sıfır olanlara, evet, sıfır olanlara ceza yazmakla yükümlü polisler.
Is it expired? Give him a ticket.
Ee, cezayı bulamadım. Hah, meter expired.
Hey, you're getting the hang of this ticketing.
Evet. Şimdi bize böyle her cezadan bir tane yazdırıyor yani o şekilde. Daha sonra artık haritada dolaşırken istediğimiz araca bu şekilde ceza yazabiliyoruz.
You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets one minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything.
Yürürken bir dakikada ceza yazarken, park cezası yazarken bir tarafta silahlı bir soygun veya başka bir olayla karşılaşabiliyorsun diye Kelly bizi uyarıyor. Evet, hemen bir tane daha araç bulduk. Bu da kaldırıma park etmiş.
Will you look at this? Write 'em up.
Kardeşim burası Türkiye değil. Ayaklarına denk al.
You're a natural.
Yazı veririm. Yazı veririm. Acımam.
Let's carry on.
Böyle asabi biraz polis memuru olalım ya.
Got eyes on a vandal. Go handle it, kid.
Evet. Şu anda bir vandalla karşı karşıyayız. Ee, insanların malına grafiti yapıyor. Ne kadar da ayıp.
Wait there.
Şu anda seslendik ona. Orada dur dedim.
Issue the fine and let's get out of here.
Bu da diyor ki benim en iyi işim diyor karşıdaki adam. Ateş etme diyor. <laughs> Abi çok kötü alışmışlar ya. Şimdi buna yapacak hiçbir şey yok. Bu teslim de oldu. Sadece ceza yazacağız. Sadece ceza yazacağız.
Excellent. That handbook will help you stick to the rules. Graffiti is a type of vandalism and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him.
Yani bizi gördüğü gibi teslim olduğu için onu tutuklamamıza gerek yok.
That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off.
Bu arada şehir tahmin ettiğimden çok daha hareketli.
Both of those are arrestable offenses.
Yani bayağı bir N P C var çevremizde.
Even if the initial crime only warrants a fine. Once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest.
Gerek trafikte olsun gerek yaya olsun. E, aynı zamanda tutuklanabilir suçlular var. E, bunları da böyle oynadıkça öğreneceğiz. Şimdi mesela bakalım bir tanesine denk geleceğiz sanırım burada.
There's one. You know what to do.
Ha, evet. Bu yeni mi spamlandı? Gözümüzün önünde spamlandı ya. Evet.
You stop there.
Aa.
Whoa, got a wild one here. Try to restrain him.
Ah!
Hold still, damn it.
Yani bunu ha. Tutup yakalamamız lazım şu anda. Yere sereceğim.
Evet.
Assaulting a cop?
Hı.
That's a serious offense.
You have the right to remain silent.
Yine haklarını unutmayı unutmuyoruz. Polise saldırdığı için şu anda tutuklanabilir bir suç oldu. Merak etmeyin, bunu emniyete kadar kendimiz götürmeyeceğiz. Şimdi şöyle de bir mekanik ortaya çıkıyor. Önce bir I D'sini kontrol edelim.
Control, check this one for priors.
Received. Checking now.
Kimliğini.
eighty-four, no infractions on record.
Bir suçu bulunmadı. Yine de ben üstünü aramak istiyorum. Evet, üstünde de bir şey çıkmadı. Olayı artık çözelim. Şüpheliyi tutuklayalım.
Call an escort unit to take our suspect to the precinct.
Şu anda destek kuvvet çağırdım. Bizim aracımız olmadığı için.
Don't worry, you'll still get all the credit for the arrest.
Bu arada <laughs> farelere bak abi. Hakikaten Amerika burası ya. Kafam kadar. Normalde polisi beklemeden
Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled.
gidebiliyoruz da ben hafiften bekliyorum ya. Şüpheli kaçmasın diye. <laughs> Heh, geldiler. Birazcık roleplay yapmak lazım. Bu kadar.
Central, be advised of property vandalism in our vicinity.
O.
Understood.
Biri de kaçıyor şu anda. Yine bir vandal.
Get after him!
Bu bölgede bayağı grafitici var sanırım. Grafiticilerle uğraşıyoruz bir de ya. İşimiz gücümüz yokmuş gibi. Staminamız var bu arada. Evet. <laughs> Adam gitti geldi, polis merkezinin önüne geldi.
Take it easy.
Ben yine onu bir uyardım.
You have the right to remain silent.
Şimdi bunu neden yakaladık? Bu da kaçtı. Kaçmak da bir suç. Önce bir I D'sini kontrol edelim.
Dispatch, I need a warrants check on an I D.
Affirmative, stand by. Nothing flagged in the system. They're clear.
Sistemde bir şey bulunmadı. Bunu neden kontrol ediyoruz? Ee, yakalama emri olabiliyor üstüne. Ee, veya bir şeyden dolayı aranabiliyor. Üstünde arıyoruz çünkü üzerinde bir yasaklı madde taşıdığı zaman bununla alakalı daha fazla bir kendimiz tecrübe puanı kazanıyoruz. O yüzden şüpheliyi tutuklayalım.
Might as well escort this brain box ourselves.
Hemen emniyetin arka bahçesinde olduğumuz için salak emniyetin arka bahçesine kaçtı.
You got this, kid?
Hemen onu alalım. Emniyetin içine arka kapıdan sokalım. Evet, şu anda bizim ofislerin bölgesinden girdik bu sefer. Masa ön tarafta. Böyle masaya doğru ona eşlik edelim. Evet, gel bakalım genç. Evet. Vandalizmden yakaladık. Ee, durdurma emrini emrinden kaçtığı için. Suçu da bu aslında. Vandalizm ilk örnekte gördüğümüz gibi normalde tutuklama gerektirmiyor. Evet, şu anda shiftimizi bitirelim bakalım.
Nice work, Rook. A guardian of peace.
Yine, ya yine konuşuyor. Her şeyde konuşuyor ya. Vallahi billahi keli başımı ağrıttın ya. Evet, şef beni görmek istiyormuş. Gidelim bakalım.
In any case, we're going to need to keep this.
Evet, dedektifler var. Şu anda burada da bir olayın içine giriyoruz. Ben aslında buraya kadar oynadım. Burada dedektiflerle kısa bir muhabbet.
Let's go, Rook. We don't got all day.
Ee, helikoptere binip bir tane zengin bir suçluyu şu anda kaybetmişler. Hop, buradan çıkacağız sanırım. Helipad, evet. Helikopter çatıda.
Ve bir helikopter sürmeyi de beraber göreceğiz bakalım. Helikopterin olayı tabi arama tarama. Polis helikopteri olduğu için herhangi bir silah
Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection six.
Space'e kalkıyorduk. C ile alçalıyoruz. Tamam. Tamam, buraya kadar gelmiştim ben. Şöyle bir helikopter kullanmayı da öğretiyorlar. Daha sonra artık oyunla ilgili her şeyi öğrendiğimi düşündüm ama bakalım bize yeni mekanikler, yeni şeyler neler getirecek.
Suspect vehicle last spotted on Fenwick Intersection three.
Evet, şu anda bize son gelen çağrı da bu yolun ilerisinde görülmüş araç. Aracı bakalım, yakalayalım. Bu bölgede olduğunu söylüyor ama bu bölgede bir şey bulamadık. Sanırım devam etti. Ne tarafa devam etti ama? Sağa sola dikkatli.
Suspect vehicle identified in Linden West.
Evet. Bir ekip daha görmüş sanırım onu. Şu kırmızı araç olsa gerek. Evet, hızlı kaçıyor çünkü. Şu anda yakaladık. Şu an hoparlörden onu uyarıyoruz ve kaçmaya başladı.
There he is. Whoa, he is moving.
İkinci uyarıyı da yapayım ben.
You know how to work a spotlight? Keep it glued to the perp and call in backup as you need it.
Spotlight'ı üstünde tutmamız gerekiyor.
Calling ground support.
Hemen biz bir destek çağıralım.
I need some backup. Affirmative.
<laughs> Bu arada <laughs> ilk görevimizde helikopter düşürmemiz yok mu? <laughs>
Suspect vehicle identified in
Bir cruiser daha mı çağıralım? Yoksa yok, tamam. Dikenli bir tuzak yapalım.
Brookhaven.
Bakalım o iş, o nasıl işliyor onu da görelim.
Confirmed. Spike strip deployed.
Request support.
Evet, yolun ilerisinde dikenli tuzak, evet. Dikenli tuzak.
Suspect is rolling on flats, but they ain't stopping.
Tekerlerini patlattık ama var ya, yayaları biçti orada. Yok tamam, yayaların hepsi kurtuldu fakat kaza yaptı, durdu. Ve biraz alçalalım olayı daha net görmek için. Polisler hala yakalayamadı. Abi çıkarın ya silahları. Uyarın. İşte adamı sıkamıyorsun da şu anda.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick North Bay.
Şöyle biraz yükselelim, binalara çarpmayalım.
You gonna call backup?
Bir cruiser daha çağırayım ben. Bunlar yakalayamayacaklar.
Backup at my location.
Bir de evet, şu anda diğerlerini açamıyoruz. Takip ettikçe aslında destek çağırabiliyorsunuz oyunda.
Roger.
Bayağı sağlam bir kovalamaca bu arada.
Suspect vehicle last spotted on Portalo Hill.
Abi polishaneye alamadı bunu ya. Şimdi yere ineceğim ya. Bir cruiser daha çağıralım.
Dispatch, I need backup here.
Heh, bir cruiser <laughs> geldi.
Affirmative. Suspect vehicle identified on Fenwick East.
Evet. Şu anda adam artık teslim oldu.
Hawk twelve to Central, aerial pursuit has been terminated.
Şu anda dönebiliriz artık biz de. Tamamdır. Süper oldu.
Güvenli inişi de yaptık. Rıza Baba da bizi şu anda tebrik ediyor. Of, Amerikan Rıza Baba.
Kelly, Cordell.
What's shaking, Kowalski?
Why don't you take Cordell out and show him how we handle reckless?
By promoting a cop?
I'm not.
Let me guess.
Evet, şu anda da
So you wait.
It's amazing what almost being a...
<laughs> yeni bir ıvır zıvır görev verecekler anladığım kadarıyla. Yani bir yandan kahramanlık yaparken de bir yandan ıvır zıvır görevler. Polis işleri ya. Biraz daha okuyup dedektif olmadık. Üstümüze oyunlar oynanıyor. Allah, silahı <laughs> çıkardı.
You take the wheel, kid. You're only gonna learn this kind of thing by doing it yourself.
Ya şuna bakar mısınız? Bu oyunun büyüklüğüne göre bayağı kalabalık var ya. Yani böyle ara ara böyle yakında bir şey spamlanmasına okeyim ben yani.
On vehicle patrols, you want to keep an eye out for speeders and erratic drivers.
Evet, şu anda
Drive slow, eyes open. If we see someone breaking the law, I'll guide you.
yavaş sür ve yasaları çiğnediğini görürsen birinin diyor.
You won't always be able to tell if a car is speeding, which is why we check their speed.
Ben sana yardımcı olacağım diyor. Şu hızlı gidiyordu sanki ya. Bu.
We got a live one, kid.
Evet.
Get behind them and blip the siren to make them pull over.
ten four.
Control, we're on it.
Ben ne yaptım diyor. Ya abi ne yapıyorsun ya? Burada mı çektin gerçekten arabayı?
Assistance is available.
Sağa çeksene.
Check their I D, <clears throat> then issue the fine. In that order.
I D'sini kontrol et. Daha sonra ceza yaz diyor. I D temiz.
Speeding like that deserves a fine.
All clear on that search. No criminal history.
<laughs> Yine silah çektim ya. Tamam, cezasını yazalım hemen.
Textbook traffic stop.
Bu da bize çarptı ama. Neyse tamam, bununla iletişime geçemiyoruz şu anda. E, yapay zekasında oyunun birazcık sıkıntı çıkabiliyor ara sıra. Aslında bize çarptı. Çarptığı için ceza kesebilirdik. Şimdi hızlı gidenleri gözümüzle tespit edip onlara tıkır tıkır ceza yazacağız. Şunun bir arkasına yaklaşalım bakalım.
If you're struggling to find speeders, the highways are a good bet.
Şunu bir sorgu yapıyorduk sanırım ama sorgu şeyini bulamadım. Plaka da sorabiliyoruz.
Evet, bir tane daha <laughs> yakaladım. Ararken böyle boş şey yapmak istemedim ama.
Okay, go check their I D, but don't issue a fine just yet.
Central, requesting a ten twenty-nine on the subject.
O alkol kokuyor bu.
Affirmative, stand by.
Tamam, bunu
I smell booze. Ask them to exit the vehicle and then perform a breath test.
evet, şu anda araçtan çıkmasını emrediyoruz.
Now ask them to blow into the breathalyzer.
Bu arada acayip sıkıntı bir yerdeyiz ya. Şu an trafik karıştı. Hemen üfürük cihazını çalıştırıyoruz. Evet, yasal sınırın üzerinde.
You just got your first D U I, partner. Go ahead and make the arrest.
Alkollü araç sürdüğü için de direkt tutuklama arkadaşlar. Amerika'da kural bu şekildeymiş.
Radio for an escort unit.
Bunu direkt escort çağıracağız. Onlar alacak. Şu anda biz buradan ayrılabiliyoruz anladığım kadarıyla. Oyunu sıkılaştırmamak, sıkıcılaştırmamak için eskortu beklememize gerek yok. Eskort geldi artık. Kadını alacak. Evet. Bakalım bir tane daha yakalamaya çalışalım. Evet, bir tane daha hızlı duran yakaladık.
Don't let him get away!
Ve bu <laughs> durmak istemedi. Direkt action başladı. Hemen sirenimizi açalım. Takibe başlayalım. Bu arada yardırıyor. Bu arada absürt hızlarda gidiyor.
Get closer.
Evet. Şu anda bir kaza yaptı.
Suspect vehicle was last seen in Brookhaven.
Yani takside öyle bir hamle yaptı ki bizi kilitledi ya.
She's hit a civilian.
Aa, sivil, sivile çarptı.
eighty-four received.
Evet, güzel. Kestirmeden yakaladım onu. Ama çok hızlı arabası. Şu an bizim cruiser yetiştirmek, yetişmekte zorlanıyor.
Suspect vehicle last spotted in Chinatown.
En son Çin mahallesinde görüldü diye bir şey de geldi. Şöyle yapalım, hemen bir destek çağıramıyoruz. Daha şu ikinci puanı biriktiremedik. Biraz daha peşine takılmamız gerekiyor. Acayip güzel hamle yapıyor. Abi.
Support is standing by.
Bunu gör <laughs> Bunu görmediniz değil mi?
Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection six.
Bunu. Abi yok mu yardım ya? Aracım dandik abi.
Close the gap, Boots.
Ha, bu da diyor ki bana parkı kapat. Hani söylemesi kolaydı.
We got a vehicle fire here. They've ditched the vehicle.
Ha salak bak bak üstümüze geliyor.
ten four.
You're coming with me.
Chase him! You aren't authorized to use that much force.
Of, yere serdim.
Hook 'em and book 'em, kid.
You have the right to remain silent.
Evet, yine hakkını okuduk. Yakaladık. Of, o araç patladı.
Şey, itfaiye falan çağıramıyoruz mu acaba?
Control, check this one for priors.
Önce bir I D'sini kon- kontrol edelim. Şu anda onu otomatik olarak ben açtım şu anda suçlamaları.
Received. Checking now. All clear on that search.
Sivil, sivile vur kaç var.
No criminal history.
Suçlamaya, tutuklamaya red, red var. Araç kazası ve hız şu anda. I D'si temiz çıktı adamın. Üstünü arayamıyoruz. Alkol yapalım ya. Evet, alkol de yok. Adam kendini yaktı.
Okay, they're sober.
Niye, niye kaçtın ki abi? Sadece hızdan yiyecektin ceza yani.
God loves a trier. I don't.
Evet, bunu kendimiz götürmemiz gerekiyor şu anda. Bakalım bunu emniyete bir götürelim.
Back seat and take 'em inside.
Alalım yine bunu içeri. Cezasını yapıştıralım. Yavaş yavaş ilk bölümünde sonuna gelelim. İkinci bölümde çünkü daha çok aksiyon olacak. Artık farklı tip suçlarla da karşılaşmaya başlayacağız. Böyle biraz aksiyon, birazcık sıkıcı polis işleri. Ya şerefsize bakar mısın abi? Durduk yere. Ya hız hız yapıyorum. Bak yok şey ya, e, yaya çarptığın için yargılanacaksın. İşte polise tutuklamadan yargılanacaksın. Bilmem ne de bilmem ne. Araban da patladı. Ve yine shift'imizi bitirme vakti geldi. Hem burada shift'i hem de bölümü yavaş yavaş bitirelim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Schedule One serisi de devam edecek burada. Onu da duyurusunu yapayım. Ee, bugün içerisinde iki oyunda yayınlanacak. Precinct sabahtan akşamüstü Schedule One. Daha sonra yeni oyunlar ve yeni serilerle beraber olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.